Tamam, çok iyi. El feneri demiştim. Ananı satayım. Allah seni kahretmesin. Merhabalar dostlar, ben Retro ve kanalıma tekrar hoş geldiniz. Silent Hill hikayesine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu korkunçlu apartmanda kalmıştık en son. Hatta şurada bir nesne koymacalı bir cihaz vardı falan. Hepsine bu bölümde bakacağız bakalım. Ama bu bölüme başlamadan önce lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı tabii ki unutmuyoruz. Taleplerinizi ve isteklerinizi ve bu oyun hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz çok ama çok mutlu oluruz. Değil mi James? Aynen öyle. Yeni gelenler hoş geldiniz. Hadi hemen başlayalım korku dolu dakikalarımıza. Bilmiyorum, ben bu oyunu oynarken gerçekten korkuyorum ve tırsıyorum. Siz de ekran başında izlerken aynı duyguları benimle <laughs> paylaşıyor musunuz? Ama bu oyundan korkmayan da yani hangi oyundan korkar ki? En son şuralara bakmıştık. Bu taraf 104-117'ye doğru gidiyor demiştik. Ve burada tuhaf sesler geliyor. Radyo tıkırtıları duyuyorum. Şu taraftan da üst kata gidiliyordu. Önce şu aşağıdaki kapıyı bir deneyelim. Eğer açılmazsa merdivenlerden üst kata doğru bir çıkalım bakalım. Evet, bu kapı açılmıyor. Çok iyi. Bir fenerim dahi yok. Karanlık ortamları nasıl aydınlatacağız? Ha? Açılmayan demir kapılar. Evet, o zaman üst kata doğru çıkıyoruz bakalım. Yapacak başka bir şeyim yok gibi görünüyor. Dışarıda şimşek mi çakıyor? Bir şey oluyor. Burada 2 olarak gösteriyor. Haritadan bakalım. Birinci katta ne vardı? He, burada da bak işaretler koymuşum zaten. Şurada iki tane kapı var. Oradan geçiş yok falan gibisinden. Gülsuyu Parkı diye bir yerde varmış bak. Neyse, şu an ikinci kattayız. Tamam, buraları da araştırdıkça herhalde haritada bazı değişiklikler olacaktır. İlk dakikadan bize sürprizler yapmazsanız çok sevinirim gençler. Işığı yakabiliyor muyum? Hayır. Aç bakalım. Tabii ki eşya yok. Tamam tamam. Geçemiyoruz oradan. Evet. Hangi dairelere girebiliyoruz? Oha. Ne oluyor oğlum? Kanka ben hakikaten korkuyorum. Bana bir silah falan verirseniz daha güvende hissederim kendimi. Yani. Anam o ne lan? Oğlum korktum ha. Eyvah. Abi burası niye böyle? Yani niye tam olarak burada cansız mankenler var ve ışık var? Lütfen bir silah verir misiniz ya? Tamam, sağlık da olur. Şu an hangi dairedeyiz? Daire 202. Tamam peki. Burada bir olay var. Oo, fener. <laughs> Tamam çok iyi. El feneri demiştim. Ananı satayım. Allah seni kahretmesin. Hayvan herif. O ne biçim bir şey lan? Oğlum sen nasıl saldırıyorsun? Ananı satayım. Oğlum bu da kaçıyor. Kaçma lan. Ananı. Ananı. Tepiyor hayvan.
Oğlum ödüm koptu lan. Gerizekalı. Evet, ilk düşman çıktı. O neydi lan öyle? Neyle cam basıyorduk lan? V ile. Tamam. İçtik bakalım meyve suyundan. Evet, artık fenerim var peki. Feneri alır almaz da bu manyaklar çıktı karşıma. Nerenin anahtarı? Okuyamıyorum. Şu, bir şey yazıyor ama okuyamadım. Çute avlu anahtarı. Hı. Tamam. En azından bir şeyimiz var artık. Ağzınızı kırayım sizin lan. Oğlum ödüm koptu. Tamam, düşmanımızın ne olduğunu artık öğrendik. En azından karşımıza çıkabilecek düşmanların bir tanesini gördük. Bu muymuş anahtar? Ha, bu buranın değil. Buraya başka bir anahtar lazım. Tamam. Kapıyı bir deneyelim. Belki o tarafa bir geçiş yapabiliriz. Hayır, buraya da değil. O zaman aşağıdaki yerin anahtarı. Arka tarafa çıkılıyor olabilir bu anahtarla. Hemen bir deneyelim. Ya buraya zaten geçemiyoruz ki. Buranın anahtar deliği bile yok. Ya oğlum önceki bölüm demiştim bak, ben karanlık dar koridorlar istemiyorum diye. Niye bana bunu yapıyorsun oyun? Ya şuranın anahtarı o zaman o. Dur. Oyunu hemen şurada bir kaydedeyim hızlıca. Tamam, şimdi şu anahtarı bakalım bakalım. Lan. Geç bakalım. Evet, toynaklı yaratıklar çıkacaktır karşımıza illaki. Bu nedir? Ne yazıyor burada? Uyarı: çöp kanalı kullanım dışı, lütfen kullanmayın, sorun çıkarana dek karar verildi. Peki. Burası nedir? Açılmıyor. Güzel. Biraz açık havada şöyle devam edelim. Bak fırtına geçmiş. Önceki bölüm etraf uçuyordu. Aa, buradan giriliyor. Ve radyom tıkırdamaya başladı oraya yaklaşınca. Tamam, başka bir şey yapabiliyor muyuz burada? Sırf o camdan girebilmek için mi geldik buraya? Evet, öyle görünüyor. Tamam o zaman başka yapacak bir şeyimiz yok. Tekrar içeri giriyoruz. Hadi zıpla bakalım. James, nasıl gireceğim? Ha, buraya şunu çekeceğim. Ulan tabii ya. Nasıl göremedim ben bunu? Tamam, çık bakalım hadi. Gençler hazır mısınız? Burada bir şey var, korkmayın. Şurada. Şurada. Neredesin oğlum? Bak şunun içinde. Kesin şunun içinde. Hayır değilmiş lan. Bir dakika. Oğlum radyo çıldırdı. Hadi çık artık. Tamam. Buradasın biliyorum. Germe beni. Bu ne oğlum? Locke'in kardeşler cinayeti falan. Tamam dur şimdi. Asıl cinayet burada oğlum. Ya bir şey verin ya. Bir bıçak bıçak. Dolapları açıyoruz o kadar. Hiçbir şey vermiyorsun. Oyun niye yardımcı olmuyorsun bana? Radyo sinyali kesildi. Gene arttı bir dakika. Abi ne oluyor? Sinyal gene arttı.
Lan gene cephane buldum, Allah kahretmesin ya. Demin azalmıştı, şimdi arttı radyo sinyali. Aha! Lan sen miydin lan? Deminden beri beni gel... Oha abi, koridora bakar mısın? Abi bu nedir ya? Evet, bizim daha önceki oynadığımız bölümler hiçbir şeymiş. Buradan bunu anlıyorum. Yani amacımıza gerçekten hizmet ediyormuş yaptıklarımız. Ha? 1 numara. Ha, 111'miş lan. Yani şu yaşadıklarımıza değiyor mu James? Ha? Abi ne diyeyim bilmiyorum ki. E hadi gir bakalım, mecbur. Artık zevk almaya bakacağız. Yapacak bir şey yok. Silah verirseniz o kadar mutlu olurum ki. Yaratıklara yaklaşmadan uzaktan öldürmek istiyorum ya. Ananı satayım. Allah'ın cezası seni. Oğlum radyo niye tıkıramadı? Abi acayip korktum. Gerizekalı. Ağzını kırayım seni. Oğlum ölüyorum lan. Ananı. Şerefsiz köpek seni. Oh. Abi. Aklım çıktı, dur bir dakika. Tüylerim diken diken oldu. Ya niye böyle yapıyorsunuz? Ben size her gördüğümde korkacağım biliyorum ama bir de karşıma zıplıyorsun gerizekalı ya. Al mermi al. Elinle fırlatırsın mermileri artık. Harbi ödüm bokuma karıştı lan. Hayır, radyodan da bir sinyal gelmedi ki. Öyle rahat rahat geziyordum o yüzden. Aç abi aç. Aç çıkalım buradan, yeter. Tamam, buradan da cephane aldık. Böyle mi devam ediyoruz? Of, şu koridora bak. Tamam geliyorum lan. Geliyorum oğlum. Bittiniz siz. Dur bir dakika. Gelmeden önce bir haritaya bakacağım bir saniye. Şu an neredeyim? Bu koridordan ilerliyorum. Bak bu koridor benim o açamadığım kapıya doğru gidiyor. Bak tam şu noktaya. 105, 107. Bak bu odalarda bir bokluk var ha. İleride sağdaki kapı da anahtarla açılıyor gibi gözüküyor. Bu mu? Evet bu. Orada bir şey var. Bu ne? Eyvah, bir şey oldu. Anahtar var orada. Oğlum sopayla çeksene. Ananı.
Hey! Wait!
Oğlum sen kimsin?
Damn it.
Hayırdır? Abi küçük kız çıktı falan.
What's a kid doing here?
Bence de yani. Kafayı yiyoruz ya. Aç kanka aç. Aç. Oh be, temiz hava. Temiz havaya çıktık. Tamam da buraya niye çıktık peki? Ben bir envanterime bakmak istiyorum. Bu eşimizin fotoğrafı. Yani şu an üzerimizde anahtar falan yok. Yani bu birinci katı tamamladığımız anlamına geliyor galiba, bilmiyorum.
Ne oluyor lan? Yerlerden sesler geldi ama. Burası zaten açılmıyor. Bir kayıt aldığımız noktaya bir tekrar dönsek oradan merdivenlerle ikinci kata çıkabilirim. Geç bakalım. Aa, burası açıldı. He, bak o geçemediğimiz yer vardı ya. Burası. Artık bu tarafa geçebiliyorum. Dur bir kayıt alacağım lan. Hii. Bak orada ne var? Gençler. Beni özlediniz mi? Oğlum böyle salak yaratıklar gönderin bana lan. Neydi o öyle? Kolları bacakları birbirinin aynısı. Manyaklar. Dur hemen bir kayıt alayım hızlıca. Tamam şimdi hazırım sizi zevkle öldürmeye. Gel gel. Sürpriz. Ben geldim. Ya öyle boşa doğru kusarsın işte. Oğlum ben sizi çözdüm artık. Bak bak geliyor öbürü de. Gel gel salak. Bak. Bağırma lan. Bak ne yaptım arkadaşına bak. Yürüyemiyor da. Tutturamadın. Aha. Geri zekalı. Oğlum vurma lan. Vurma köpek. Öleceksin işte. Gerizekalılar sizi. Sakın tekrar kalkayım demeyin ha. Bak 102 numarayı aralamışlar bizim için. Bir şırınga bassak mı? Sağlık içeceğim yok. O yüzden şırınga basamam. Tamam. Bence burada buluruz bir şeyler ya. Aç bakalım. Ne çıktı? Çekmece boş. Oğlum bir şeyler buluruz dedik ama. Bu nedir? 4 yazıyor. Sevgililer Günü. Evet, ben de öyle dedim. Sevgililer Günü adında bir fotoğraf aldık. Üstüme bir şey zıplamazsa teşekkür ediyorum. Evet, işte aradığım buydu. Hemen atalım bir tane. Tamam, buralarda başka bir şey yok gibi görünüyor. Sevgililer Günü fotoğrafı aldık. Ve tekrar çıkıyoruz. İğrenç bok püsür koridora. Şimdi o taraftaki yer de açılmıştı. Bizim gittiğimiz yön bu taraf. 101'e doğru gidiyor. Burada da bir soru işareti var. Önce oraya bakalım mı? Ya da yakınken şu 101'e bakalım ya. Bakalım 101'de ne varmış? Şey yok çünkü açılmıyor. Tamam. Gideceğimiz tek bir yön kaldı. O da soru işaretli bölüm. Hemen oraya gidelim bakalım. Bir de havada bak uçuşan tozlar var. Biz geldiğimizde bu tozlar var mıydı? Ya da biz fener aldık diye mi tozları görebiliyoruz artık? Aa, bu taraftan çok iğrenç sesler geliyor ya. Ne yapacağız? Mecbur gireceğiz artık. Yapacak bir şey yok.
Radyo çıldırdı. Ne var orada, ne var orada? Ben göremiyorum hiçbir şey. Burada mı? Peki burada mı? Abi bir şey var ya. Oğlum ne oluyor? Eyvah eyvah. Gençler korkuyorum. Oğlum ne oluyor ya? Radyo acayip çıldırdı ve sanki böyle ağır ağır yürüyen bir şey varmış gibi. Neyse geliyorum lan. Geliyorum lan. Oğlum karşıma zıplamayın yeter ki. Aa ben buraya gelmiştim lan zaten. Gelmiş miydim ben buraya? Eyvah. Açıyorum lan. Hareket ettir. Ara. Aha gelinlik. Altın elma sap mı? Nasıl yani? Peki. Yani bir gelinlik çıktı. Buradan ne anlamalıyım? Bunu mu giymem gerekiyor? Ne ima ediyorsunuz gençler? Başka bir şey bulabilir miyim burada peki? Yani biz buraya daha önce girdik ama bu dolap yoktu burada sanki. Yani bir bakayım haritadan. He, ben buraya girememişim. Evet, buraya öbür taraftan geldik, doğru. Tamam peki geri gidiyorum o zaman. Bu koridora çıkmaya korkuyorum. Bak ne tahmin ediyorum biliyor musunuz gençler? Ben bu koridora çıkacağım ve o kapıların önünden geçerken kapılardan yaratıklar fırlayacak. Sizce? Hazır mısınız? Aa ben bu tarafa geçtim lan. Ne anahtar? E burası kızın çıktığı oda. Dur şu anahtarı alalım hemen. Bir F koridor anahtarı. Çok iyi. Eyvah. Ben bu anahtarı aldım diye birileri sinirlendi. Oğlum ses çıkarmayın lan. Ses yapmayın lan. Apartman burası. Geldim. Neredesin? Bu ne? Einsame Blumen. Robert Schumann'ın bir eseri. Artık silah verin ya, yeter. Çok zulmettiniz yeter. Tamam geliyorum lan. Üstüme zıplama bak. Hop. Banyoda bir şey yok. Bu ne?
Huh. Quite the artist.
Yani bir çocuk çizimi bulduk. Peki. Geliyorum. Hop. Bak burada da var tavşanlı şeyler. Aç bakalım. Ve bir sağlık daha aldık. Tamam. Tamam bu kadar sanırım. Burada başka yapılacak bir şey yok. Yani sırf germek üzerine böyle bir oda yapmışsınız ya. Tamam. Şu korkunçlu koridordan geri geçiyorum dostlar. Koşuyorum. Eyvah bak açılmış kapı gördün mü? Gel gel buradayım buradayım bak. Ne yapıyorsun lan? O beni arıyor. Salak error verdi. Bak sesime göre tepki veriyor gördün mü? Bak bak. Salak. Gel gel buradayım gel.
Duydu beni. Hadi kus. Hadi kus da rahatla. Geldim. Arkandayım. Buradayım. Hoppa. Ve kafana. Kus bakayım. Tamam. Şimdi senin çıktığın odaya... Aa, şimşek çaktı lan. Geldim. Senin çıktığın odada hamam böcekleri var. Burası niye kapalı? Aha, duvarlara çıkıyorlar, şuna bak. Manyaklar sizi. Buralarda ne bulacağım? Hop. Hiçbir şey bulamıyorum ya. Burada bir şey var. Lütfen bunları 102 numaradan bayan, bir dakika. Şu böceği bir öldürebilir miyim ya? Çok ses yapıyor. Buradayım buradayım salak. Öf, ne güzel parçalandı. Dur, şu yazıyı okuyordum en son, bir dakika. 102 numaradan Bayan Miller'e ulaştırın. Onun için gerçekten endişeleniyorum. Günlerdir onun eşyalarıyla tek başına takılıp kaldı. Onları yerinden bile oynatamıyor ve Tanrı kimsenin bir şeye dokunmasını yasaklıyor. Tanrı mı? Bunu düşünmek bile kalbimi kırıyor. Ne demek istediniz acaba bu eserinizde? Cephaneyi de alalım. Aa, kırılıyormuş lan. Oğlum kırılmayacak zannettim. Televizyonun sesinden korktum. Neyse tamam. Odaları tek tek araştırıyoruz, tamamlıyoruz gibi görünüyor. Bu girdiğimiz odalara böyle işaretler koyması çok iyi. Tamam, çık bakalım koridora. 102 numara demişti. 102 numara öteki tarafta galiba. Tamam, 102 numaraya da bakarız artık ama bir sonraki bölümde. Evet gençler, bu bölümü de burada sonlandıralım. Yeni yeni hikayeler, yeni yeni yaratıklar görüyoruz. Şimdiye kadar yaşadıklarımızın ne kadarı fiziksel, ne kadarı psikolojik bilmiyorum. Koşan kız çocukları falan görüyoruz ama köşeye bir dönüyoruz, yaratıklar çıkıyor karşımıza falan. Bilmiyorum, bakalım Silent Hill nerelere kadar ilerleyecek. Evet, lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Silent Hill 2 Remake bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ananı. Ananı.